Ey arkadaş unut yavaş yavaş, belki acıyacak ama öldürmeyecek. Ey arkadaş içelim yavaş yavaş, belki sarhoşuz ama yıkılmayacağız. Çok mu sevdin olmadı, çok mu yordu bu hayat, bak sen yoluna arkadaş. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. Hazır mısınız? Biraz bana söz yollayın. Duman tadında bir beste yapalım hatta. Zırhına kurşun sözlerle edebi olmuş olabilir. Duman. Duman tarzı yapacağız. Söz yapımız duman gibi olmasını isterim. <laughs> Teşekkür ederim canım. Yani bu melankoliyi güzel yakalayacağım. Muhakkak birinizden böyle güzel bir söz gelecek ve o sözü ben yürüyeceğim. Sanki hiç bitmeyecek, dudakların sönmeyecek. Şiir yazmıyoruz bu arada. Ben sizin bir sözünüze şu an altı sekizlik bir melankolik beste yapacağım. Her yayında bir besteyi tamamlıyorum arkadaşlar. İyi kötü. Daha sonra beste yapalım formatının ne anlattığını, ne amacının olduğuna dair kısa bir video yapacağım. Planım göreceksiniz çünkü bu bir videoluk bir olay değil. Belki de bir yıl, iki yıl sürecek projeler bütününün başlangıcı olduğuna eminim canlar. Az önce iki saat içerisinde majör yapıda güzel, eğlenceli bir beste yaptık. Şimdi dumanı bir düşünelim. Kadının sana küsmüş, ağlamanın hakkını ver geceye. Taklit değil benim bahsettiğim. Ben taklit yapamam. Ama tarzı benzetebilirim. Ağlamanın hakkını ver geceye gün doğarken. Kadının sana küsmüş arkasını dönüp ağlamanın hakkını ver geceye gün doğarken. Daha hızlı geçebiliriz mesela. Benim sevmediğim bir şeyi başka biri çok sevebilir. Onun sevdiği bir şeyi ben sevmeyebilirim. Şu an burada tabii ki besteyi yaparken birazcık da benim yaşam tarzım, algım etkili. Şimdi saat bir. Demek ki iki, iki buçuğa kadar ben bu besteyi yine çıkaracağım arkadaşlar. Hedefimiz öncelikle bu. Gül kurusu sevgin var bak bende. Yaprağından tutsam dökülecekler ellerime. Tomurcuk vermiştin sen bu sevgiye. Çok da aşka girmeyelim. Dört duvarın dili olsa feryat çığlıkları kapına gelirdi. Yavaş yavaş o ıkınma anındayız. Ikınma anını açtığımız zaman bestenin ondan sonra rahatlama anı geliyor. O rahatlama anına geldiğimiz zaman işi çözüyoruz. Sonra relax olduğun an geliyor. Dünyayla bağlantını kopardığın o an geliyor. Biz şu an ıkınma anındayız. O yüzden önce bestemizin bir yapısını çözelim. Adını duyan bahçelerde çiçekler. Duman'ın en çok kullandığı bir Yapıyı kullanıyorum şu an. Yalan değil. Allah var, kullanıyorum şu an. Yüzüme örtme saklayamadığın yaraların var. Sanki dumanın tarzı genelde şöyle oluyor sanki. Kabahat hep kendilerinde, karşı cinsi yüceltiyor gibi. Oğuzhan hocamın söylediği olay güzel. Bu konu üzerine gidelim ve yaşadığımız bu duyguya bakalım. Aslında bu kabahatin insanın en üzücü duygularından biridir. Sevdiğiniz birini kaybederseniz suçu kendinizde görürsünüz. Duman şarkılarında bir de beni değil de şarkıyı dinleyeni merkeze alıyor. Tabii ah kimin için çalıyor bu yürek. Özgür olduğu zaman aslında daha özgür olamadığımız anlar da oluyor bu arada. Bir dumanı yapalım. Önce bir tarzları sindirelim ki sonra kendimize özgün tarzı da buluruz. Anlatabildim mi? Bestenin bu yüzden formülü çok büyük arkadaşlar. E eşittir M C kare gibi görünür ama o E eşittir M C kareye gelebilmek için dört sayfa formül yazarsınız. Sosyal bir konu mu yapsak? Duman gibi yazmak en zor. O hisleri anlatmak çok zor Aylin. Yani bu yüzden Duman'ın dört beş albümünde de hep aynı mantığı çok güzel. Mor ve Ötesi kalıbı da zordu. İyi bir taşlama. Ne habersin ne Türksün. Seni gören yollara düşsün. Yani ta adam kaç yıl önce söyledi. Sınırlarımızı böyle güzel belli ettiğimiz zaman duygumuzu ifade etmemiz için gerekli olan cümlenin akışı da çok önemli. Mesela bir cümle böyle söylerken bile melodik çıkıyorsa onu şarkı yapmak daha kolay, biliyor musunuz arkadaşlar? İlk defa belki de bir grubun beste tarzını ya da kişinin beste tarzını çözeceğiz. Karşı tarafı ağlatmayalım bence. Biz ağlayalım. Bir şey bir şey oldu da biz mi ağlayalım? Bulduğumuz anda devam edeceğiz. Lan ne zormuş ya bu sefer, dur. Bence çoğu kişiye şu an bir fikir de oldu, sistemle oldu. Bana bile oldu ya şu an. Başka birinin sözünü kullanmayacağım. Ah, falan gitsin böyle. Oğuzhan hocam senden güzel bir söz çıkacakmış gibi geldi bana ya. Nehir'cim efendim sen vurdun da ben ölmedim mi? Karanlık, karanlık, karanlık. Varsın işte yokluğu. Şu an o yapıda sözler geliyor. Çok güzel. Ey arkadaş bilemiyorum. Ey arkadaş. Ey arkadaş. Şu ey arkadaş bence vuracak kelimelerden biri gibi geliyor. Ey arkadaş. Ey arkadaş. Gider. Ey arkadaş. Bak şimdi şuradan yürüyelim. Dur. Ey arkadaş sesleniyoruz. Harika. Şey için kullanabiliriz. Lan beynim şey olmaya başladı. Be arkadaş, ey arkadaş. Şarkının adı da belli oldu. Ey arkadaş. Ben bunu yakaladım. Amacımız çok ekstrem bir beste de yapmak değil. Bir yapı oluşturmak. Sonra sözleri de değişecek. Matematiksel bir beste yaptığımızın farkındayım. İyi ürün böyle de çıkıyor, yalan değil. Başlayıp ben düştüm sen düşme diye öğüt versin bence. Senin tavsiyelerinle ilerliyoruz. Tamam, yakaladık. Ey arkadaş. Sıhhat olur ne can bedende gamı. Bunu şey yapalım dostum, sanat müziği yapalım. Dibe vuralım bu gece. Abi sözümü geri alayım, bayağı iyisin. Ey arkadaş öğret bana nasıl unutulur. Ay düşün. Buna geçmeyelim ya. Yani be kadın ne zorsun. O kadar çok söz görüyorum ki şu an bir öncekini unutuyorum artık. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Eh be arkadaş. Bir şey gidiyor ya. Dur bu gelecek gelecek. Aa bunu yapayım. Ey arkadaş unut yavaş yavaş.
Yürür. Gitti. Bu. Acıtacak ama öldürmeyecek. Acıtacak ama öldür. O zaman bir akor daha ekleyelim. Belki acıtacak, öldürmeyecek. Belki acıtacak ama öldürmeyecek. İnan. Yetmezse inanı da ekleyebiliriz. Olabilir. Nakarat değil, söz olsun bu. Tren kaçar, zaman akar, acılar solmayacak. Halil de gelmiş, derbeder olduk bu gece öyle. Yürüyor galiba. Yak yavaş yavaş. İlham nasıl bulunur? İşte böyle. Sizler beraber olunca ilham da bulunuyor. Tek başımayım. Beste yapıyorum da beynim sizsiniz. Hani vuruyor. Aslında böyle. Bence bu nakarat değil, söz. Nakaratı vuracağım. Daha da vuracak. Acıyacak ama öldürmeyecek. Tamam, bu. Yapı bu. Sobelemeyecek. Bunu başka bir şey kullanmamız lazım. Cümleyi bir daha çalıyorum canlar. Buradan yürüyeceğiz. Aslında başka içeceklerle de yapılır. Bunu biliyorum da. Unutulacağız diyemem. Unutulacağız. Unutulacağız. Burası iki tane unutulacağız olmadı hocam ya. Bir şeye başka bir şey olmalı. Belki acıyacak dedik ya. Belki bir şey olacak ama belki ve ama ile başlarsa belki bir şey ama olmayacak. Sağ olun canlar. Yani benim beynimsiniz şu an ve benim beynim süper çalışıyor şu an. Ey arkadaş içelim yavaş yavaş. Ha yürüdü. İçelim yavaş yavaş. Acıyacak gibi sert bir kelime olması daha güzel olur. Belki yanacağız. Çünkü içecekle birleştirelim. Belki sarhoşuz. Agiye geldi. Çek, çekler, cıklar bazen sıkıntı yaratabiliyor. Bir erkek bir kadını aşağıya ya da yukarı çekmiyor. Bir kadın bir erkeği aşağı yukarı çekmiyor. İnsan. O duyguyu alacağız. Şimdi bir nakarata vuracağız. Duman olsam ne yapardım? Kaan Tangöze olsam ne yapardım? Acıyacak ama öldürmeyecek. İçiyoruz ama ayaktayız. Neden? Belki sarhoşuz ama yıkılmayacağız. Nakarata geçmeden önce bir geçiş anı vardır. Bak geliyorum sana diyen. Dert ettin, çok sevdim, çok koştum, çok çalıştım gibi. Çok sevdin, çok koştun. Çok sevdin, çok inan. Ardı ardına çok gelmesin. Çok sevdin nananı, çok inandın nanandı. Abi bence karakterimiz sövmesin. İsyan, çok isyan, çok sövdün. Ama tam o da duman kafasına girdi ya. Çok sevdin olmadı. Öyle. Çok mu sevdin olmadı. Çok. Sen dik dur arkadaş. Çok mu yordu bu hayat? Kaldır kadehi fırlat. Sövdürmüyoruz ama <laughs> psikopat da yaratıyoruz. <laughs> Kaldır kadehi. Çok mu yordu bu hayat? İsyana devam. Bir söz kaldı. Sonra ey arkadaş deyip eder elemi bırak. Bak sen yoluna hep, sen yoluna hep arkadaş diye bitireyim. Sonra nakarata gireyim. Bak şurayı bir daha alayım, bir yedirelim. Burası biraz eksik. Bak ne de güzel. Doğan sabahın günlerin şerefine. Bence güzel. Arkada. Ben ezberliyorum bu arada. Hafızada. Şu an her şey hafızaya girdi. Bence güzel. Bitti. Bence şimdi bitti şarkı.
Ey arkadaş unut yavaş yavaş, belki acıyacak ama öldürmeyecek. Ey arkadaş içelim yavaş yavaş, belki sarhoşuz ama yıkılmayacağız. Çok mu sevdin olmadı, çok mu yordu bu hayat, bak sen yoluna arkadaş. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. <sighs> İşte bu. Hakikaten bir tane daha. O vuruculuğu yakaladık. Beraber yakaladık. Böyle yorgunluğa can kurban. Hadi arpej yapalım. Ey arkadaş unut yavaş yavaş, belki acıyacak ama öldürmeyecek. Ey arkadaş içelim yavaş yavaş, belki sarhoşuz ama yıkılmayacağız. Çok mu sevdin olmadı, çok mu yordu bu hayat, bak sen yoluna arkadaş. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece, doğacak günün şerefine. Kimin sözlerini tam olarak kullandım şu an bilmiyorum ama şimdi bu beste aslında daha bitmedi. Bu başıydı. Dedim ya, daha başladık. Sınırlarımız oldu ama o sınırları çok güzel zorladık. Sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yayına gelip de katkısı olup gidenler de oldu. Onlara da tatlı rüyalar, uyurken umarım rüyasında bizi görür. Hepimizi görür. O zaman her daim aşkınızla birlikte olun. İster müzik, ister bir insan, ister gitar, ister kaleminiz, ister duygularınız. O aşkınızla hep birlikte olun. Hep her an onu içinizde yaşayın canlar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi tatlı rüyalar. Pazartesi görüşürüz. Ey arkadaş unut yavaş yavaş, belki acıyacak ama öldürmeyecek. Ey arkadaş içelim yavaş yavaş, belki sarhoşuz ama yıkılmayacağız. Çok mu sevdin olmadı, çok mu yordu bu hayat, bak sen yoluna arkadaş.
Bak ne de güzel içiyoruz bu gece doğacak günün şerefine. Bak ne de güzel içiyoruz bu gece doğacak günün şerefine.